Yağmur yağdı, çapaladım. Daha önce iki defa çapa yapmıştım. Günah ya, günah şu bak.
Ne kadar emeğiniz gitti değil mi?
Ya emeğim gitti. İnan ki oruç ağzımla yaptım şunu ya. Oruç ağzımla. Yani bundan bir gelir bekliyorsun tabii. Sonuçta yani bir şey bekliyorsun. Ya günah defalarca söyle. Ya yapmayın arkadaşlar. Yapmayın bunu. Zabıtaya da söyledik. Zekeriya Bey'e de söyledik. Gelin bunlara bir müdahale edin. Yani bunlar yakmasınlar. Bütün kış yaktılar. Tamam, sesimizi çıkarmadık. Komşuyuz. Ben yine de komşu. Her zaman için komşularımla iyiyim. Ama yani insan bir saygı olur artık yani karşıdakine de. Yani bu mudur saygı, karşıdakine saygı? Bu mudur demokrasi? Sadece kendine ait olan şey midir demokrasi? Karşıdakinin hakkına saygı göstermek değil midir? Yazık değil mi? Hadi gelsin ödesin. Yani bırak ödemeyi ya. Emeğim, ben bunu zevkle yapıyorum ya. Kendim yiyeceğim, satacağım.
Ne kadar zararınız var tahminen?
Ya burada bir dönüm vardı, 5 dönüm benim karpuzum gitti. Ben bunu 2 lira satsam 10 bin lira para eder. Hortumlarım gitti. Bakın bunlar elektrik teli. Ya domuz geliyor buraya. Haliyle bir elektrik, bütün şeyler hepsi yandı. Ya şunu alıp vereyim desen gene 1000 lira. Ya örmüşsünüz. Ya ne diyeyim yani? Yani saygısızlıktan başka bir şey değil. Ben hepsi herkese ben iyiyim. Herkese merhabam var. Ama yapmayın bunu. Yani 100 lira. Bir araba buradan bir kamyona bir talaşı yüklediğin zaman Gümüşlü'ye 70 liraya 60 liraya gidiyor adam. Ya 100 lira olsun ya. Bir 100 lira için değer miydi bunu yapmak? Bu 10 günde bir 100 lira vereme, ben vereyim cebimden ya. İnan ki ben veririm, çıkarım. Ya
10 bin lira zararınız var. Onun haricinde tabii zeytin ağaçları var.
Ya o apayrı bir şey. Bu bir kere oldu bitti. Ya bunu seneye yine dikersin yine olur. Bu bir şey değil. Bakın şu ağaç, ben 50 yaşındayım. Şu ağaç ben belli bile öyle. En aşağı 150 yıllık o ağaç. Kaç tane zeytin ağacı gitti öyle. Ve bir de ben kendim zeytinyağı benim fabrikam var. Yani ben bu işini kendim zeytin diktim. Yani bu zeytini biraz da özen gösteriyoruz. Yani vatandaş içsin, alışsın. Zeytinyağı önemli bir yağ. Ama gitti yazık. Geçen yıl gitti o kadar iki tane zeytinliğim gitti. En aşağı 200 ağacım gitti geçen yıl. Ve bunları kendilerine hatırlattım da. Dedim bakın arkadaşlar bu kadar zeytin gitti burada. Aynı şey buraya da başına gelir. Tamam iyi de rüzgar, ya rüzgarlı havayla alakası yok. Barut bu. Burada yanan ateş 20 metre ötede sıçrıyor, yanıyor. Ama anlamadılar yani ben ne yapayım? Şimdi de diyorlar yok elektrikten çıktı, yok yoldan geldi. Değil ya.
Toplam zararınız ne hem ağaçlarla hem sebzelerle birlikte?
Vicdanım ağrıyor, vicdanım. Yani insanlara saygısızlık benim zoruma gidiyor. 10 liranın 20 liranın az lirası şimdi affedersiniz. Yani 10 lira 20 lira değil. Ha, zararım ne? Bak bütün ya işte ağaçlar, bütün bekiler, teller, yani oradaki ağaçlar. Yani bana şu anda hani benim belki zararım 15 lira 20 lira. Hani bana 30 lira al böyle olsun desem ben yine istemem. Parasından da değil.
Kolay değil mi? 150'lik bir ağaç sonuçta bunlar.
Yani herhalde ya. Bir sürü ağaç bak orada ağaçlar çok gitti. Yaşlı ağaçlar dayanmıyor. Yaşlı ağaçlar kıvılcım aldı mı bitiyor artık kurtaramıyorsun. Dediğim gibi ya yani ben şuna bir emek verdim. Ben bunu zevkle yiyorum. Biz kalabalığız. Kendimiz yiyoruz, satıyorum. Yani bundan en son satan ben 10 lira para kazanacaktım ben bundan ya. Yani benim şu anda bir kere kendime, sadece kendime zararım. Benim şurada 15 lira zararım var ya.
Geçmiş olsun.
Ama yazık. Sağ olun yani. Ama ben yetkililerden bunun üzerine gidilmesini istiyorum. Gidilmediği takdirde daha çok yangın olur bu memlekette. Yanmayan da yer kalmayacak, bunu da söyleyeyim. Yani yazık. Yani Recai benim ismim.
İsim neydi bu arada?
Recai. Recai İlhan. Yani
Evet, gördüğünüz gibi gerçekten hani söylenecek lafı biz de bulamıyoruz.
içim ağrıyor ya.
Evet, burada emeğiyle, göz nuruyla uğraştığı bütün emeği gitmiş ve büyük bir zararı var.
İnan ki içim ağrıyor ya.
Tabii ister istemez
Yani parasal belki başkasının gözünde 10 lira 5 lira büyük değil ama emek yani. Kendim yaptım. Kendim. Bir tane işçi çalıştırmadım. Eşimle beraber.
zor şartlarda değil mi?
İkimiz oruçlu ağzımıza geldik bunu yaptık ya. Yani bir şey, yani insan bir şey yapmaya çalışıyor. Yani yaptığın zaman bak ne güzel oldu diyorsun, beceriyorsun. Vatandaş şimdi benim İstanbul'da satıyordum. Ben sabah geldim burada topladım. Ben sabah geldiğimde biliyorum o yanacağını. Orada çünkü bir kamyona yakın talaş vardı. O talaşı orada yakmayın diye söyledim de ben gittim ardından hemen yakmışlar ateş. Ben geldiğimde başındaydı. Ve dedim de neden yaktınız dedim. Ben ne bileyim dedi, rüzgar yok gibiydi dedi. Şimdi de diyorlar biz yakmadık, mem nereden geldi? Yazık. Yalan atmayın. Tabii doğruyu söylerseler bir sürü ceza çekecekler. Ama bu da yarın bakın öbürküler gibi kapanıp gidecektir. Bunu da ben böyle biliyorum yani adım gibi de biliyorum. Kusura bakmayın yani biraz duygulandım ama.
Evet, evet, geçmiş olsun. Evet, gördüğünüz gibi oruçlu ağzımla diyor, burayı kaç sefer çapa yaptım. En az burada 15-20 bin lira zararı olduğunu ve 150 yıllık zeytin ağaçlarının da tamamen yandığını gözyaşlarıyla İlhami amcamız beyan etti. Tabii söylenecek fazla kelime de bulamıyoruz. 2000-3000'e yakın ağacın da burada yandığını ifade edelim.